Merhaba sevgili seyirciler, sizlere şimdi Ankara Altındağ'dan sesleniyoruz. Özellikle mobilya sektörü hakkında detaylı bilgi isteyenleri ekran başına davet ediyorum. EYM koltuktayız ve işletmemizin sahiplerinden Kadir Bey yanımızda. Kadir Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Kendinizden biraz bahseder misiniz bizlere?
Merhabalar, ismim Kadir Güler. Uzun yıllardır koltuk işiyle uğraşıyorum.
Hı hı.
<laughs> 21 yaşındayım.
Kaç senedir bu sektörün içindesiniz?
Ben 12 yaşından beri çalışıyorum. Şu anda 21 yaşındayım. Yaklaşık bir 7-8 sene oldu. Hem okudum hem çalıştım. 5 yıldır da aktif olarak çalışmaktayım.
Aile şirketiniz aynı zamanda anladığım kadarıyla burası.
Evet, hem aile şirketimiz, babamla ortak yürüttüğümüz bir yer.
Hı hı. Peki genel olarak talepler ne üzerine oluyor koltuk sektöründe? Bilmeyen izleyicilerimiz için soruyorum bunları da.
Koltuk sektöründe de en çok talep gören ürünler şu anda pati dostu kumaşlardır genel olarak.
Hı hı.
Bohem tarzında ürünler çok revaçtadır.
Hı hı.
Biz de şu an onlar üzerinden daha yoğunluklu ilerliyoruz.
Aslında bu pati dostu kumaş dediğimiz kumaşlar zaten sanırım pandemi sürecinden sonrasında ortaya çıktı. Özellikle sevgili seyirciler buraya dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü pati dostu kumaşlar aslında hayvansever izleyicilerimiz için çok önemli burada. Bu pati dostu kumaşı diğer kumaşlardan ayıran özellikler neler?
Şu şekilde pati dostu kumaşlar tabii pandemiden sonra biraz daha revaçta olmaya başladı.
Hı hı.
Hani pandemi döneminde insanlar kendi evlerine daha çok hayvan aldıkları için kedidir, köpektir o tarzdaki hayvanlar bu kumaşlara zarar veremiyorlar.
Evet.
Zarar vermeyi tercih etmiyorlar diyelim.
Neden? Yapısında mı bir şey var acaba?
Tabii genel olarak hani kumaşın kendi yapıları kedilerin çok tırmalamak istemeyeceği, köpeklerin çok hoşlanmadığı kumaşlar. Şu şekilde hoşlanmamaktan kastımız da çok aralarında gözenekler açık değil. Bunlardan dolayı tırnaklarını geçirdiklerinde hiçbir şekilde yırtma gibi durumlar olmuyor.
Aslında bu da şöyle olmuş oluyor anladığım kadarıyla. Bir mobilyayı, herhangi bir koltuğu, herhangi bir ürünü buradan pati dostu kumaşla aldığımız zaman kullanılabilirliği daha fazla olmuş oluyor yani. Ömürlük aslında olmuş oluyor buradan aldığımız şeyler.
Tabii kesinlikle. Yani evinde kedi köpek olanlar için çok tavsiye ettiğimiz kumaşlar daha uzun ömürlü oluyorlar.
Peki şunu da öğrenmek istiyorum aslında. Burada daha çok sizden ne gibi talepleri oluyor? Dışarıdan insanların ya da dışarıdan sizden ürün alan firmaların talepleri ne doğrultuda olmuş oluyor?
Genel olarak bizim taleplerimiz üretici olduğumuzdan dolayı ürünlerin sağlamlık kalitesinden şüphe etmemek istiyorlar. Biz de kendi ürettiğimiz koltuklarda en yüksek kaliteyi çıkartmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ankara genelinde de şu an 50'den fazla bayiye ürün veriyoruz.
Hı hı.
Biz bu işin üretimini en sağlam şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Peki hizmet bölgeleriniz nereler? Sadece Ankara Altındağ'da mısınız yoksa Ankara'nın herhangi bir ilçesinde de var mısınız?
Biz şu şekilde Ankara'nın tüm bölgelerine şu anda iş yapıyoruz. Tüm ilçelerinde çalıştığımız bayiler var. Onun dışında
Ama fabrika satış mağazası burası olmuş oluyor sadece.
tabii fabrika satış mağazamız var. Onun dışında şehir dışında da belli yerlerde bayilerimiz oluyor. Şehir dışında da gönderimlerini sağlıyoruz.
Peki aslında seyircilerimiz şunu da merak ediyor olabilirler. Dediğimiz gibi aslında burası bir fabrika, üretim mağazası.
Peki istek doğrultusunda tekli olarak buradan mesela bir salon takımı olur, bir yemek masası takımı olur. Bunlar talep doğrultusunda verilebiliyor mu burada acaba?
Tabii tabii perakende satış için de müşterilerimize yardımcı oluyoruz. Gelip buradan gönül rahatlığıyla alabilirler.
Peki bunlar için özel paketleriniz var mı? Yazın da gelmesiyle birlikte evlilik sürecinde olan çiftlerimizin asıl arayışları salon mobilyası olur, yemek odası olur, yatak odası olur. O gibi şeyler aslında daha çok revaçta olmuş oluyor.
Tabii tabii şu anda mesela yeni evlenen çiftlerimiz için koltuk takımı, yemek odası ve köşe takımı gibi bir kampanyamız var. Hani sadece koltuk ve köşe imalatı ağırlıklı olduğu için biz de çok yatak odasına girmiyoruz genelde. Onda da yine yardımcı oluyoruz burada üretici firmalardan.
İsteyen olunca talep doğrultusunda.
Tabii. Tabii isteyenlere de yardımcı oluyoruz. Kendi üreticilerinden veriyoruz. O şekilde kampanyalarımız mevcut.
Peki siz bu ürünleri üretirken daha çok nelere dikkat ediyorsunuz?
Ürünlerin en çok üretimine dikkat ettiğimiz şeyler şu anda kesinlikle ilk ön planda olan sağlamlığı, ileride bir sorun, müşterilerimizin bir sorun yaşamamaları, yine yaşanan sorunlardan da kendimiz ders çıkarıp tekrar sorunların yaşanmamasını sağlamak.
Peki biz burada sağlamlık testi yapıyor musunuz siz ürünleri vermeden öncesinde? Nasıl bir testlerden geçiyor bu ürünlerimiz?
Tabii şu şekilde şimdi ürünler ilk bizde üretildiği zaman Ar-Ge çalışması diyoruz biz bunlara. Ar-Ge çalışmalarında ürünlerin sağlamlık testleri yapılıyor. İskeletlerinde eksiklikler, zayıflıklar önce tespit ediliyor. Sonrasında piyasaya zaten satışı gerçekleşiyor.
Aslında güvenilirlik açısından da bu çok önemli.
Devam. Tabii kesinlikle hani yine bizim gözümüzden kaçırdığımız bir sorunlar oluştukça biz de bunları çok rahatlıkla düzeltebiliyoruz.
Peki buranın adı aslında EYM koltuk. Peki koltuk dışında burada ne üretiyoruz?
Biz de sadece koltuk takımı, köşe takımı ve oturma grupları üzerine çalışıyoruz biz. Kendimizi sadece biz bu mesleğe adadık. Bunların üzerinden devam ediyoruz.
Mesela buraya bir müşteriniz geldi. Koltuk renkleri olsun, yapısı olsun, kaç kişilik olacağı olsun, özel isteğe göre burada ürün üretebiliyor muyuz?
Tabii tabii bizim ürünlerimizin hepsi zaten fabrikasyon usulünden ziyade el emeğiyle üretiliyor. Çünkü her müşterinin özel isteğine göre üretiyoruz biz burada. Yani beğendikleri kumaşa, sünger yapısına, iskelete hepsi onların isteğine göre yapılıyor. Bundan dolayı biz sadece tek bir alan üzerinden ilerliyoruz.
Peki müşteri kitlenizi öğrenmek istiyorum aslında. Seyircimiz de bunları merak ediyordur.
Bizim müşteri kitlemiz genel olarak herkese hitap edebilecek, en uygun fiyatlıdan tutun en yüksek kaliteye kadar değişiyor. Yani herkesin alabileceği koltuklar, uçuk rakamlar değil, pahalı markalarla süslemiyoruz. Biz kendimiz en iyi şekilde üretip her müşterimize hitap etmeye çalışıyoruz.
Aslında sizin asıl amacınız burada kaliteli bir hizmet sunabilmek.
Tabii tabii kesinlikle. En uygun fiyatlı ürünümüzden en kalitelisine kadar en iyi hizmeti sunabilmek.
Peki Kadir Bey, ben buraya geldim, dedim ki bir koltuk takımı istiyorum.
Bunun teslimat süreçleri aslında bizim seyircilerimiz için de çok önemli oluyor. Çünkü bazı aksaklıklar farklı firmalarda yaşanabiliyor. Bu konuda mesela teslimat süreçlerinizi nasıl yaptığınızı öğrenebilir miyiz?
Teslimat sürecinde de şu şekilde ürün müşterilerimiz siparişlerini verdikten sonra karşılıklı güven açısından ödemenin tamamını zaten almıyoruz. Belli bir kısmını kapora olarak bırakıyorlar. Geri kalanını da teslimatta yapıyoruz. Teslimatlarımız da şu şekilde şu anda ortalama 21 gün içinde ürünlerini istedikleri gibi teslimatlarını gerçekleştiriyoruz. Nerede olursa olsun.
Yani ben bugün buradan sipariş versem 21 gün sonra benim ürünlerim elimde olmuş oluyor.
Tabii.
Aslında hızlı bir teslimat da sunmuş oluyorsunuz siz burada müşterilerinize.
Tabii tabii kesinlikle. Zaten en hızlı teslimat yapabilecek firmalar biziz çünkü tüm siparişleri kendimiz ayarladığımız için hani aciliyeti olan müşterilerimiz için de yine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Daha erkene çekebildiğimizde oluyor illaki.
Çok güzel bir hizmet aslında bu da zaten izleyicilerimiz için. Peki izleyicilerimiz sizlere ulaşmak istediği zaman nerelerden ulaşabilirler? Yani sosyal medya hesaplarınız nere ve biz şu an neredeyiz?
Bize ulaşmak istedikleri zamanlarda Instagram EYM Koltuk'tan ulaşabilirler. Orada iletişim bilgilerimiz yazmakta. Şu anda biz Ankara sitelerdeyiz. Koltukların ve mobilyaların üretildiği sanayi sitesi. Buradan fabrika satış mağazamızdan gelip tüm ürünlerimizi canlı olarak görebilirler.
Peki çok teşekkür ediyorum. Fabrika satış mağazası dediniz. Siz burada kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyorsunuz?
Şu anda tüm personellerimizle beraber toplam 10 kişilik bir ekibimiz var. Üretimin en başında zaten iş ortağımız babam. Hepsi selamlar.
Babanıza da buradan selamlar.
Babam hepsiyle beraber kendi ilgileniyor. Biten ürünlerin kalitesinden, kontrolünden, her şeyinden o sorumlu. Komple bir ekip içinde çalışıyoruz şu anda.
Sevgili izleyiciler, aslında buraya geldiğiniz zaman şunu da görebilirsiniz. Fabrika satış mağazası olduğu için üretim atölyemiz de bizim hemen burada olmuş oluyor zaten. Kaç katlı bir yerde burası?
Şu anda burası 4 katlı, yaklaşık 500 metrekare bir alan. Buradan tabii tüm ürünlerin üretimini de burada gerçekleştiriyor.
Üretimi de burada gerçekleştiriyoruz. Çok teşekkür ediyorum Kadir Bey bu güzel röportaj için. Bizlere veya seyircilerimize son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Öncelikle tüm Ankara halkı için bizim buraya gelmeden koltuk almayın.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir röportajdı. Ağzınıza sağlık. Duydunuz Kadir Bey'i. İstediğiniz zaman buraya gelip showroom'unu da ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.